Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk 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 yüzünden ısdıraba kul oldum. Ömrüm böyle tükendi ne kadar zalim yıllar. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Aşk yüzünden. Çöz beni Arap saçı, çivi çivi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Ay! Sen gittin saçlarıma erimez karlar yağdı. Mevsimlerin tadı yok, baharım sende kaldı. Ansızın gidiverdin, haber bile vermedin. Hem kendin harap oldun, hem beni benden ettin. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Ah, aşk yüzünden. Çöz beni Arap saçı, çivi çivi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Arap saçına döndüm. Çöz beni Arap saçı, çivi çivi söker.
Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı.
Harika. Bunu olağanüstü seviyorum. Bir de bunun bir klibi var böyle perdeli merdeli bir klip değil mi?
Evet, perde.
Ha.
<laughs>
<laughs> Perdeli merdeli bir klip. Dedi, evet evet var perde.
Perde. Evet, perdeli. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ay çok hanım bu çok. Çok şeker bu. Alkışlıyor muyuz yürekten?
Sizin güzel. Çok teşekkür ederim.
Ciddi anlamda soruyorum. Az önce bizi uyutmuş olabilirsiniz sazlar. Uyutmuşuz size söylemiyorum buraya. Az önce bizi uyutmuş olabilirsin. Aradığımı buldum dedin, doğru mu?
Doğru.
No. Abi şimdi diyor ki
Efendim,
bu hanımla evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet ediyorum diyor direkt. Düşünmüyor.
hayır, gönlümün sevdiğini buldum.
Onu harbi harbi söyle, açık açık bir dakika söyle.
Evet, gönlümün sevdiğini buldum. Sevdiğim işi yapıyorum, onu da buldum. Daha Allah'tan ne isterim?
Beni
Hiçbir şey.
bir dakika abi, evet. Yedi bu da ver.
Ben
Beni buldun, belanı da buldun. Hı, bitti.
<laughs> yok.
Ha söyle ben, evet sen.
<laughs> Ben yeni güzellikler, yeni sevgiler, yeni şarkılar aramaktayım. Onun peşindeyim.
Nasıl yani? Bir dakika abi. Yani buldum bitti mi?
Hayır.
Yeni sevgiler diyorsun.
Ama sevgiler derken öyle sevgiler demiyorum. Dostluk arıyorum.
Ha.
Evet, <laughs> o anlamda.
Olur. Bizim mahalleden geç sana söylerim.